Şanlıurfa'nın Siverek ilçe sınırları içinde yer alan 1919 rakımlı Karacadağ Kayak Merkezi hafta sonu yoğun ilgi gördü. Tatili son gününü fırsat bilen aileler çocuklarıyla kayak keyfini çıkardı.
Bölgenin tek kayak merkezi olan ve Siverek'te bulunan 1919 rakımlı Karacadağ Kayak Merkezi vatandaşların hafta sonu durağı oldu. Okulların 7 Şubat itibariyle birlikte başlayacak olması sebebiyle çocuklarıyla vakit geçirmek isteyen aileler soluğu Karacadağ Kayak Merkezi'nde aldı. Aileler ile birlikte gelen çocuklar tatilin son gününü kayak keyfi yaparak çıkarırken aileleri de adeta çocuk gibi eğlendi. Kayak merkezinin çevre illerden de ilgi görmesi hafta sonu yoğunluk yaşanmasına sebep olurken ortaya renkli görüntüler çıkardı.